Kardeşlerim, bu yaşadığımız şehirden Gazze'ye selam gönderiyoruz, teşekkür gönderiyoruz. Diyoruz ki Allah sizden razı olsun. Bize dediniz ki küfür tek millettir. Kafirler hangi dinden olursa olsun, dinsiz olsun, ümmete karşı, yani Allah diyenlere karşı tek yumrukturlar. Ümmeti Muhammed onlar gibi tek yumruk olmadığı sürece ne söz ne de temenni kafirleri ürkütmüyormuş demek ki. Bunu bize çok kısa bir zamanda öğrettiler. Allah onlardan razı olsun. Ve dediler ki ümmeti Muhammed yoluna cihatla çıktı. Cihadı iman gibi öğrenmiş mümin nesille yola çıktı. Cihadın bir gün namaz gibi, oruç gibi kabul edilmediği, malla, sözle, koltukla, hangisiyle olursa olsun cihadın bu şekilde yapılamadığı zamanlarda müminin onuru olmuyormuş meğer ki. Müminin çocuğunun canı kıymetli değilmiş meğer ki. Bunu öğrettiler. Ders kitaplarında yazan şeylerden daha güçlüsünü, tarih kitaplarının yazdıklarından daha açık olanını Gazze'de yazdılar. Bunu bütün müminler kıyamete kadar okuyacaklar Allah'ın izniyle.